Arkadaşlar hepinize öncelikle iyi akşamlar dilerim. Bu akşam e, YouTube üzerindeki Borsadaki Gözüm kanalımızın e, onaylı ve katıl üyelerimizin kazandığı avantajları anlatmak için e, buradayım. E, onaylı ve katıl üyelerimiz e, WhatsApp grubu bilgi akışımızı seans içi devamlı takip edebilirsiniz arkadaşlar. Yani canlı seans içinde borsa akışını WhatsApp grubumuzdan otomatik e, takip edebiliyorsunuz. Bir sonraki arkadaşımız onaylı ve katıl üyelerimiz YouTube e, YouTube üyelere özel yaptığımız canlı yayınlarda sohbet bölümünden katılıp senet analizlerini sorabilir, senetleri hakkında bilgi alabilirsiniz. Bir sonraki avantajımız arkadaşlar, e, onaylı ve katıl üyelerimiz üyelere özel olarak hazırlamış olduğumuz gizli video hisse analizlerini izleyebilirsiniz. Ee, Bir sonraki avantajımız arkadaşlar, bir sonraki avantajımız ise e, onaylı ve katıl üyelerimiz bizim takibimizdeki potansiyel kazanç senetlerini WhatsApp üzerinden sorup öğrenebilirsiniz. E, buralardan bizden yardım isteyebilirsiniz. Evet arkadaşlar, bir sonraki onaylı ve katıl e, üyesi av, üyeliği avantajımız, e, onaylı ve katıl e, üyelerimiz kendi takibinde, yani sizin kendi takip ettiğiniz senetleri alıp satmadan önce bizim fikrimizi WhatsApp üzerinden sorup öğrenebilirsiniz. Bir sonraki e, avantajımız onaylı ve katıl üyelerimiz bizim oluşturduğumuz, yani bizim her gün canlı seanslarda oluşturduğumuz e, portföylerimizi e, böyle sorup öğrenebilirsiniz. Hangi noktalardan alıp satacağınızı e, oralardan bilgi desteği sağlayabilirsiniz. Bir sonraki avantajımız onaylı ve katıl üyelerimiz portföyündeki, yani kendi portföyünüzdeki senetlerin son durumu hakkında bizden bilgi desteği alabilirsiniz. Evet arkadaşlar, bir sonraki e, avantajımız ise onaylı ve katıl üyelerimiz bizden portföyünde bulunan senetlerin finansal verileri hakkında bilgi alabilirsiniz. Bir sonraki avantajımız ise onaylı ve katıl üyelerine sunduğumuz bir sonraki avantajımız ise onaylı ve katıl üyelerimiz bizden yatırım hesaplarında portföy kurma desteği alabilirsiniz arkadaşlar. Yani bir yüz bin lira paranız var, nasıl bir portföy oluşturabilirim diye bize sorabilirsiniz. Bizden destek alabilirsiniz arkadaşlar. Hepinize iyi akşamlar diliyorum.